Şehri Gündem programı olarak Yenimahalle Belediyesi'ne konuk olduk. Yanımızda Belediye Başkanı Sayın Fethi Yaşar Beyefendi bulunmakta. Fethi Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben 3 dönemdir Yenimahalle'de belediye başkanlığı yapıyorum. Daha önce de serbest ticarette uğraşıyordum. Afyon Sandıklılıyım. 1963'te Yenimahalle'ye geldim. O gün bugündür de Yenimahalle'de yaşıyorum. Ve şimdi de belediye başkanı olarak halkımıza hizmet ediyorum.
Projelerinizden bahseder misiniz?
Şu anda bizim biliyorsunuz Ankara'nın en büyük kültür merkezi Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ni biz yaptık. Bu dönemde tabii 9 sene falan oldu hizmete açalı. Şimdi yeniledik burayı. Şu anda çok amaçlı salonumuz 1500 kişilik. Türkiye'nin en önemli kültür salonlarından biri oldu. Hem teknik yapı bakımından hem oturma düzeni bakımından yeniledik sıfır. Bu pandemi süreci bize o fırsatı verdi. Diğer taraftan başka şeylerini yeniledik. Ayrıca Yakacık mesire alanımız var. 200 bin metrekare. Burada bizim için, Yenimahalle için önemli. Burayı da sıfırdan yeniledik. Bu pandemi sürecinde kapalıydı biliyorsunuz. Onun dışında bizim altyapı bakımından, belediye altyapısı bakımından Türkiye'nin en güçlü ilçe belediyesi Yenimahalle. Bizim kiralık belediye olarak kiralık bir metrekare yerimiz yok. Hepsi benim dönemimde yapıldı bunların. Belediye hizmet alanları Yenimahalle Belediyesi'nin kendi mülkü. En son Temizlik İşleri Müdürlüğümüz değişmesi lazımdı. Çok modern bir Temizlik İşleri Müdürlüğü'nü, bütün Türkiye'ye örnek olacak bir müdürlüğü biliyorsunuz. Sabahleyin temiz elbiseleriyle geliyorlar işçiler, tulum giyiyorlar. Akşamından da o kokuyla gidiyor. Ama şimdi işçilerimiz sabahleyin gelecek tertemiz, akşam duşunu alacak, silinecek, güzel elbiselerini giyecek, yavrusunu kucağına evinde öyle alacak. Modern bir temizlik işleri müdürlüğü. Bizim Park Bahçeler Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz, Kültür Müdürlüğümüz, Garaj Amirliğimiz, Makine İkmal Müdürlüğü hepsi modern binalarda. Türkiye'de böyle bir belediye yok. %90'ında büyükşehiri, ilçe belediyesi barakalarda hizmet veriyor. Ben ticaretten geldiğimi söyledim size. Doğru. Aslan yatağından belli olur diye bir söz vardır. İşçi ne kadar olumlu bir merkezde hizmet veriyorsa üretim de o kadar düzgün olur. Onun için belediye olarak altyapı konusunda Türkiye'nin en güçlü belediye, makine parkı bakımından yine en güçlü belediyelerden biriyiz. 500'e yakın araçla Yenimahalle halkına hizmet ediyoruz.
Onun dışında tabii yeni parklar yapıyoruz. Açılış yapamıyoruz bu pandemi sürecinde. Taziye evleri yapıyoruz. Sağlık ocakları yapıyoruz. Taksi durakları yapıyoruz. Ve bunları hızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Önümüzdeki seneden itibaren Yeni Mahalle'de 2018 seçimlerinde hangi mahallede ne söz verdiysem tamamını dönem içerisinde inşallah gerçekleştireceğiz. İşte Eğitim Kültür Akademisi'ni gerçekleştireceğiz. Azember Merkezi'ni gerçekleştireceğiz. Engelli Yaşam Merkezi'ni gerçekleştireceğiz. Yaşlı Yaşam Merkezi'ni gerçekleştireceğiz. İşte Çiğdemtepe Pazar Yeri, o kapalı pazar yerini AVM, pazar AVM'yi gerçekleştireceğiz. Yani onun dışında işte Ata Mahallesi 5. kapalı yüzme havuzunu yeni mahalleye kazandırıyoruz. Bakın bu bir ilçede bu. 5. İnşallah Ocak ayında ilk ihalesini yapacağım. Kreşleri yapmaya devam ediyoruz. Yani onun dışında Derman Market diye bir market açacağız bu aylarda, gelecek ayı, Eylül sonuna ait. Yani biz orada işte giyim eşyası, ayakkabı ve gıda ürünleri olacak. Puan vereceğiz. Bizde yeni kart var. İşte ihtiyacı olan aileler oradan çocuğunu giydirecek. Yani Yeni Mahalle halkı her şeyiyle güzele layık. Onu da gerçekleştirmeye çalışıyoruz.